Kim ilim tahsil eder, şeriat ilimleri, amel eder, kendi tatbik eder ve alleme öğretirse fezâlike azîmen fî melekûtis semâ. Göklerin melekutu görünen tarafı, görünmeyen tarafında melekler, bütün o melekler onun hakkında azim, Allah indinde bu adam büyük adam derler. Ama hiçbir hadis yok ki Cumhurbaşkanı olursan büyük adam derler sana. Profesör olursan, zengin olursan, katır trilyar doların olursan, bilmem neysen, güreşte bilmem kimi yersen, kaç madalya takarsan, çok yakışıklı olursan, böyle bir şey yok. İlim, amel, talimu tedris. Öğrenecek, amel edecek, öğretecek. Büyük adam arıyorsan, kim insanlara şerîatı öğretiyor, ayet hadis öğretiyor, vaaz-ı nasihat, irşat yapıyor, azim odur. İşte bu da İsa Aleyhisselam'dan rivayet edilen e, bir hadis-i şeriftir. Bundan dolayıdır ki özellikle zürriyeti olmayanlar, şu ana kadar çocuğu olmamış olanlar hayırlı zürriyet istesinler. Ve e, eşleri hamile olanlar, çocuk bekleyenler vardır. Bu kadar insan dinliyor bizim, bunlarda mutlaka vardır. Onlar da böyle hayırlı adaklar, niyetler, İslam'a hizmet uğrunda vakfedeceğine dair niyetler taşısınlar ve belirtsinler. Ve henüz evlenmemiş onda evlenirse, çocuğum olursa Ümmet-i Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hizmet edecek hayırlı nesiller yetiştireceğim diye onlar da niyet etsinler. Niyetül mümin hayrun min ameli, amelinden hayırlıdır müminin niyeti. Ondan sonra çocuğu olanlar, hatta torunum var benim şimdi, torunlarım var. Çocuklarım da kimine dua tuttu, kimine <laughs> tutmadı. Tutmadı demeyelim. Dua ettikse mutlaka kabul oldu. Vakti saati var. Efendi Hazretleri'nin tebşiratı var. Yani benim ilk oğlan mesela şimdi istediğim durumda değil hiç. Ama tabii ilk oğlanda da Efendimiz'in özel duası var yani. Telefon etti bana hatta işte tebrik için mesela. E şimdi nasıl ben Efendimiz'in duası geri döner? Yani ben ümitliyim. Mesela e, çocuklarımın hakkını ümitliyim. Torunlarıma daha ümitliyim. Şimdi torunlarım daha iyi yetiştiriyorlar. E, kızlarım maşallah. E, inşallah yetiştirecekler. Daha onlar küçükler. Daha da tam bir şey belli olmadı ama tabii şimdiden medreseye verildi efendim. Sureleri ezberledi falan. Elhamdülillah seviniyorum. Tabii altı yaşında en büyüğü de. Elhamdülillah çok seviniyorum. Çok seviniyorum ama mesele dua, dua, dua. Çocuklarım var, torunlarım var. Onlar tayyip, zürriyeti tayyibe olsun. Salihin salihata ilak olsun. Sizinkiler de salihin salihattan olsun. Ama şimdi ben ben sana da dua edeyim, sen de bana dua et. Sen benim çocuklarıma dua et. Arkamızdan birbirine dua yüzde yüz müstecaptır. Birbirine de dua dersek yüzde yüz kabul oluyor arkadan gıyaben dua. Esra'u dua icabeten. E, dua müminin mümin an zahri gaybin. En çabuk kabul olacak mümin mümini görmediği yerde, yüzüne değil de arkasından dua etmek. Ben sizin çoluk çocuğunuza, torunlarınıza Allah için beni seven, beni dinleyen bütün cemaatlarımı niyet ederek ederim.
Siz de bana edin, benim çocuklarım, torunlarıma. Birbirimize dua edelim. Kendimize de edelim tabii. Önce Rabbi gfirli, ya Rabbi beni affet ve valide. Sonra anam babamı affet. İlla mümin duaya başlayınca önce kendine yapacak. Yani kendi çocuğumuza, çoluğumuza, torunumuza önce yapalım. Sonra benimkine sen dua et, seninkine ben dua edeyim. Böylece büyük feyizlere, bereketlere nail ve mazher oluruz inşallah.